Arkadaşlar şimdi fizik çalışma sorularını çözeceğiz. Burada 20 tane fizik çalışma sorusu var. Mutlaka çözün her birini, bakın arkadaşlar. Evet, aşağıdaki fiziksel olaylara karşılık gelen en yakın fiziğin alt dalını yazınız. Trenin hareket etmesi, hareket, kırılma, dökülme gibi şeyler arkadaşlar mekaniğe aittir. Dönme. Bunlar nedir? Mekanik diyoruz. Mekanik fiziğin alt dalı. Isıtma, ısı, sıcaklık, genleşme, bu tip şeyler kimdi? Termodinamik alanına giriyor. Termodinamik. Gökkuşağının oluşması. Gökkuşağının oluşması ne demek? Işığın renklerine ayrılması demek. Işıkla ilgili ışığın renklerine ayrılması nedir? Optiksel bir olaydır. Optik diyoruz. Cep telefonuyla ses ve görüntünün iletilmesi. Ses ve görüntü iletilmesi diyor. Ses ve görüntü nasıl iletiliyor? Elektromanyetik dalgalarla. Dolayısıyla burası nedir? Elektromanyetizmadır. Elektromanyetizma. Manyetizma. Nükleer enerjinin üretilmesi. Nükleer deyince arkadaşlar çekirdeğe girer. Dolayısıyla ne yapar? Nükleer fiziktir. Burası da nedir? Nükleer fizik. Atomdaki elektronların yörünge yapısı atomla ilgili ve elektronlarla ilgili ise o zaman atom ve molekül fiziğine girer. Atom ve molekül fiziği. Cep telefonlarının üretilmesi. Cep telefonunun üretilmesi elektronik bir olaydır. Elektronik kimin alanına giriyor? Katı hal fiziğinin alanına giriyor. Katı hal fiziği diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Gene benzer bir soru. Elmanın daldan düşmesi. Öncekiden de biliyoruz, mekanik bir olay. Yemeğin pişmesi ısısal bir olay olduğu için termodinamik diyoruz. Termodinamik. Işığın renklerine ayrılması optiksel bir olay. Optik diyoruz. Cep telefonu ses ve görüntü iletilmesi. Bu neydi? Öncekinde de vardı. Elektromanyetizma. Manyetizma. Burada soru tekrar etmiş. Nükleer enerjinin üretilmesi nedir? Nükleer fiziktir. Nükleer fizik. Evet. Atomdaki elektronun yörünge yapısı atom ve molekül fiziği. Kimmiş? Atom ve molekül fiziği. Evet, atom ve molekül fiziği o kadar geniş ki adı yeni bir bilim dalı olmuş, kimya olmuş. Bilgisayarların anakartın üretilmesi. Anakart üretilmesi elektroniksel bir olay. Elektronikle hangi fizik alt dalı ilgileniyordu? Katı hal fiziği ilgileniyordu. Katı hal fiziği.
Evet, Türkiye'de bulunan 3 tane bilim merkezinin adını yazınız. Evet, bilim merkezlerimiz en başta kim geliyor arkadaşlar? TÜBİTAK. TÜBİTAK geliyor. Daha sonra Türkiye Bilimsel Araştırmalar Kurumu demek. Daha sonra TAEK geliyor. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. TAEK. Daha sonra kim var? TUSAŞ var. Evet, TUSAŞ. TUSAŞ'ı doğru düzgün yazamadık. TUSAŞ gibi birçok kurumumuz var arkadaşlar. Bunları çoğaltabiliriz. Dünyada bulunan 3 tane bilim merkezini yazınız. Bunların en bilineni kim? NASA. Avrupa'nın Uzay Ajansı ESA. ESA. Ayrıca kim var? Ayrıca ESA olacak mı? ESA değil. CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Dünyada birçok şey yazabilirsiniz. SpaceX, işte Google, Microsoft falan filan bir sürü yer yazma imkanınız var. Evet, bilime katkıları olan evrensel 3 tane insanın adını yazınız. Bilim insanının adını yazınız. Evet, yazabilirsiniz. Burada Arşimet'i yazabilirsiniz. İbn Sina'yı yazabilirsiniz. Newton'u yazabilirsiniz. Einstein'ı yazabilirsiniz. Birçok kişiyi yazabilirsiniz. Burada şeyler çok geniş arkadaşlar. İmkanlar var. Evet, bu soru çok önemli. ÖSYM'nin ve hocaların çok sevdiği bir sorudur. Aşağıdaki temel nicelik ve birim tablosunu doldurunuz demiş. Kısa muz diye kodlamıştık. Kısa muz arkadaşlar. Kısa muz. Şimdi K neye karşı geliyor? Kütleye karşı geliyor arkadaşlar. Kütlenin birimi SI birim sisteminde kilogramdır. I neye karşı geliyor? Işık şiddetine karşı geliyor. Neymiş? Işık şiddeti. Işık şiddetin birimi kandela CD yazılıyor. S neye karşı geliyor? Sıcaklık. Sıcaklık. O da nedir? Kelvin. K ile gösteriliyor. Evet, bu ne? A akım şiddeti. Neymiş? Akım şiddeti. Bu da neye karşı geliyor? Amper. A harfiyle gösteriliyor. Evet. M ne? Madde miktarı. Madde miktarı. Madde miktarı neyi? Mol ile gösteriliyor. U ne? Bu V değil arkadaşlar. U uzunluk. Uzunluk. Uzunluk neydi? Birimi metreydi. M harfiyle gösteriyor. Z zaman demek. Onda ne ile gösteriyoruz? Küçük S harfiyle gösteriyoruz. Evet. Temel nicelik tablosu mutlaka bilelim arkadaşlar. Çünkü bu çok sık sorulan bir sorudur. Türetilmiş nicelik nedir? Açıklayıp 3 tane örnek yazınız. Türetilmiş nicelikler arkadaşlar temel nicelikler kullanarak elde edilen niceliklerdir. Demiş temel nicelikler. Nicelikler kullanılarak Elde edilen niceliklerdir. Niceliklerdir. Evet, bunlar çok arkadaşlar. Temel olmayanların hepsi türetilmiştir. Hız, kuvvet, basınç, sonra enerji gibi birçok şey yazabilirsiniz. Örnekleri çok fazla. Skaler nicelik nedir? Açıklayıp 4 tane örnek yazınız. Arkadaşlar bazı nicelikler var. Yön ifadesi gerektiriyor. Bazıları da var yön ifadesi gerektirmiyor. Yani yön olmadan da bunları anlayabiliyoruz. Skaler nicelik nedir? Yön ifadesi gerektirmeyen niceliklerdir. Yön ifadesi gerektirmeyen niceliklerdir. Nedir bunlar? Enerji mesela. Enerji skaler bir niceliktir. İşte zaman skaler bir niceliktir. Yöne ihtiyacımız yok. 5 kilometre doğuda falan filan gibi ifadelere gerek yok. Evet, sürat. Evet, sürat de skaler bir niceliktir. 4 tane yazın demiş. Başka ne yazabiliriz? Enerji, zaman, temel niceliklerin hepsi arkadaşlar nedir? Aynı zamanda skaler niceliklerdir. Kütle, o zaman temel nicelikleri buraya yazabilirsiniz. Uzunluk, bunun gibi örnekleri yazabilirsiniz. Vektörel nicelikler nedir? Açıklayıp 4 tane yazınız demiş. Vektörel nicelikler arkadaşlar yön ve sayı, yön, sayı, birim diyelim. Yön, sayı ve birim ile ifade edilmesi gereken niceliklerdir. Evet, bunlarda yön mutlaka olması lazım. Evet, bunlardan ne diyebiliriz? Hız mesela, hız, kuvvet. Evet, kuvvet. Sonra ne diyebiliriz? 4 tane demiş. Evet, kuvveti yazdık. İvme diyebiliriz arkadaşlar. Sonra momentum diyebiliriz. Momentum gibi bu örnekleri yazabiliriz. Aşağıya temel birim tablosunu doldurunuz demiş. Evet, temel mi? Kuvvet temel mi arkadaşlar? Temel değil. Bir kere türetilmiş. Neymiş? Türetilmiş. Skaler mi? Hayır, vektörel. Neymiş? Vektörel aynı zamanda. Yer değiştirme türetilmiş arkadaşlar. Türetilmiş. Vektörel mi? Evet, vektörel.
Işık şiddeti arkadaşlar temel bir nicelik, skalerdir. Temel niceliklerin hepsine skaler yazabilirsiniz. Enerji türetilmiş arkadaşlar. Yukarıda yazdık, türetilmiş. Nedir bu? Skalerdir enerji. Skaler. Sıcaklık temel bir niceliktir. Nedir? Skalerdir. Skaler. Zaman temel bir niceliktir. Skalerdir arkadaşlar. Konum nedir? Türetilmiştir. Türetilmiş. Türetilmiş vektörel bir niceliktir. Evet, vektörel. Madde miktarı neydi? Temel bir nicelikti. Aynı zamanda temel nicelikler neydi? Skalerdi hepsi. Hız türetilmiştir. Türetilmiş. Nedir? Vektörel bir niceliktir. Vektörel. Sürat nedir? Türetilmiş. Nasıl bir nicelik? Skaler bir nicelik. Yukarıda skaler nicelik grubunda yazdık. Evet, bu şekilde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıda Tuğba'nın kedisinin K noktasından L noktasına 20 metre yürüdüğünü gösteren vektör çizilmiştir. Evet, Tuğba'nın kedisi K noktasından L noktasına gitmiş. Buna göre bu vektörün yönü, başlangıç noktası, bitiş noktası büyüklüğünü yazın. Vektörün yönü arkadaşlar başlangıçtan bitişedir. Başlangıcımız neresi? K noktası. O zaman buraya bir K yazalım. Bitiş noktası neresi? L. L, buraya da L yazalım. Vektörün büyüklüğü demiş. Kedi ne kadar yürümüş? 20 metre. O zaman buraya da 20 metre yazacağız. Şimdi geldik vektörün yönüne. Vektörün yönü nedir? Başlangıçtan bitiştedir. O zaman ne diyeceğiz? K'den L'ye doğru. Demiş K'den L'ye doğru. Bu tip ifadeler sağa sola kuzeye doğru da olabileceği gibi iki nokta belirtilerek de yazılabilir. Aşağıda K, L, M, N vektörleri verilmiştir. Bu vektörle ucra toplama yöntemiyle bileşke vektör çiziniz demiş. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi N vektörüne bakıyoruz. Şu N vektörünü aynen alıyoruz. Şöyle aldık mı? Evet, şöyle bakın. Aynısını çizmemiz lazım. Aşağı doğru 2, sola doğru 1. Şimdi L vektörünü alıyoruz. L vektörünü ucuna ilave ettik mi? Kaç birim gidiyor L vektörü? 1, 2, 3. Onu da ilave ettik. Sonra M vektörünü alıyoruz. M vektörü karenin köşegeni gibi gitmiş. Onu da aldık. Şimdi K vektörünü alıyoruz. K vektörü nasıl gitmiş? Bakın bu tarafa 2 gitmiş. Bu tarafa 2 gitmiş. Yukarı kaç gitmiş? Yukarıda 1, 2, 3 gitmiş. O zaman yukarı doğru 2, şuraya doğru gelecek. Bakın dikkat edin. Şuraya doğru geldi. Geldi mi?
Geldi. K vektörü de bu. Şimdi bu N vektörüydü. Doğru mu? Bu neydi? L vektörüydü. Bu neydi? M vektörüydü. Bu neydi? K vektörüydü. Şimdi başlangıç noktamız burası. Bitiş noktamız neresi? Şurası. O zaman bileşke vektörümüz bu olacak arkadaşlar. R nedir? Bileşke vektördü. Aşağıda ABC vektörleri bu vektörün uçla toplama yöntemi toplayıp bileşke vektör çiziniz. Evet, A vektörünü aynı alıyoruz. A vektörü aşağı doğru 2 birim gelmiş mi? Şöyle 2 birim, sağ tarafa 1 birim gelmiş. Bu A vektörü oldu mu? Oldu. C vektörünü de ucuna ilave ediyoruz. 1, 2. Bakın sağ tarafa 2 gitmiş. 2 ilave ettik. Bu da C vektörü. Yani illa da A, B, C şeklinde gitmeniz şart değil. A, C, B şeklinde de gidebilirsiniz. B vektörü nasıl? Bir karenin köşegeni olarak gitmiş. Burası da B vektörü. Şimdi başlayalım. Başlangıç neresi? Şurası. Bitiş neresi? Burası. O zaman başlangıçtan bitişi çiziyoruz. R vektörümüz ne oldu? Bu vektörümüz oldu. R vektörü eşittir ne diyeceğiz? A artı B artı C'dir. Evet, Pelin köpeği doğu yönünde 20 metre, sonra kuzey yönünde 30 metre, sonra da batı yönünde 50 metre yürümüştür. Evet, Pelin köpeğinin orijinden başladığını kabul edelim. Pelin köpeği nereye yapmış? 20 metre doğu yönünde. O zaman 10, 20 buraya geldik mi? Geldik. Sonra kuzey yönünde 30 metre. Kuzey yönünde 30 metre gittiğine göre arkadaşlar bakın olduğumuz yerden devam edeceğiz ha. Buradan üzerinden devam etmiyoruz. Şuradan devam edeceğiz. 30 metrede geldik mi? Geldik. Sonra ne yapmış? 50 metre batı yönünde bakın. Burada dikkat edeceğiz. Şimdi buradan itibaren 50 metre. Nereden itibaren 50 metre? Şuraya kadar gelecek. Evet bakın 10, 20, 30, 40, 50. Şöyle gelmiş. Pelin köpeği nereye gelmiş? Şöyle gelmiş. O zaman başlangıcımız neresi? Sıfır noktasıydı. Bitişimiz neresi? Burası. O zaman vektörümüzü şöyle çiziyoruz arkadaşlar. Çizdik mi? Çizdik. O zaman şöyle bir vektör oluşacak. R vektörü. Tamam mı? Burada büyüklüğünü istememiş. Büyüklüğünü zaten şu an istemiyoruz. Çizerek gösteriniz demiş. Bu şekilde bir çizim yapıyoruz. Geçtik. Aşağıda K ve L vektörü, bu vektörün bileşkesini paralel kenar yöntemiyle bulunuz. K vektöründe paralel kenar yönteminde arkadaşlar ne yapıyorduk? Ayaklarını birleştiriyorduk. Evet, K vektörünün ayağını şöyle bir K vektörü çizdik. L vektörü de 1, 2, 3. Onu da ayağını birleştirdik. Birleştirdikten sonra yapacağımız şey basit.
K vektörünün ucundan L'ye paralel, L'nin ucundan da K'ya paralel çiziyoruz. Şöyle bir doğru çizdik mi? Çizdik. K'nın aynısını L'nin ucuna çiziyoruz. Bakın şöyle 1'e 2 gidiyor. Gittik. O zaman bileşkemiz nerede? Şu noktadan şu noktayadır. O zaman paralel kenar yöntemiyle burayı da çizmiş olduk. R bileşke vektörümüz budur. Aşağıda A B vektörün bileşkesini paralel kenar yöntemiyle çiziniz. Evet. A vektörünü çiziyoruz arkadaşlar. A vektörü nasıl? Şöyle bir köşegen, kare köşegeni gibi A vektörü. B vektörünün ayaklarını birleştiriyoruz. O da kaç birim gitmiş? 3 birim gitmiş arkadaşlar. 3 birim de ona geldi. Şimdi burada A vektörüne B vektörüne paralel şöyle bir doğrumuzu çizelim. Çizdik mi? Çizdik. B vektörüne işte A vektörüne bu sefer paralel çiziyoruz. A vektörünün şöyle ucunu şöyle ekliyoruz yani. Ekledik mi? Ekledik. Şimdi noktalarımız ne? Şurası ve şurası. O zaman bileşkemiz neresi? Burası olacak. Burası R olacak. Evet, geçtik. Evet, 2A eksi 1 bölü 2B eksi 3 bölü 2 C vektörlerini çiziniz demiş. Şimdi A vektörümüz şu arkadaşlar. Bu mu? El kırmızıyla alalım. A vektörümüz şu. Şimdi iki katı neresidir? İki katını alırsak aynen iki tane A'ymış gibi düşüneceğiz. Ne oldu? Şurası oldu. Bakın gördünüz mü? O zaman 2A vektörünü şöyle çizeceğiz. Evet. O zaman burası ne oldu? 2A vektörü oldu arkadaşlar. Peki A vektöründe eksi yoktu. B vektöründe ne var? Eksi var. B vektöründe eksi olduğu için aslında yarısını çizeceğiz. Yani şöyle bir B vektörü çizeceğiz. Ama eksi demiş. Eksi dediği için o zaman ne yapacağız? Yönünü zıt alacağız arkadaşlar. Burası ne yapacak? Eksi 1 bölü 2B. Yani çizip yönünü ters alacaksınız. Şimdi burası ne demiş? Eksi 3 bölü 2C. Şimdi B'yi nasıl yapıyoruz? 2 çarpı 1 bölü 2. 2 çarpı 1 bölü 2 nedir? Eksi 1'dir arkadaşlar. Şurası ne yaptı? 1 birimlik köşe yaptı. Şimdi C'ye bakalım. C kaç birim? 1, 2. O zaman 3 bölü 2 çarpı 2. 2'ler giderse ne yapıyor? 3 yapıyor. Ama eksi de var. Dolayısıyla C'nin yönü bu tarafaydı. C'yi çiziyoruz aynen. Çizdik. 3 birim olarak çizeceğiz. Şöyleydi. A olmadı. Ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Evet. Ters çevirelim. Evet. Ters çevirdik. Ne yaptı? Eksi 3 bölü 2 C yaptı.
A eksi B eksi C vektörü işlemin sonucunu çiziniz demiş. Şimdi A'da eksi yok. A'yı aynen alıyoruz arkadaşlar. A'yı aynen aldık mı? Aldık. Bu A vektörü. C eksi eksi olduğu için ters çeviriyoruz. İki taraf. Bakın C kaç birim? 2 birim. B de yukarı doğru şöyle gitmiş. Şöyle B'yi de ters alıyoruz şurada. Yönünü ters aldık. Aldık mı? Aldık. Şimdi bileşkesi ne oldu? Şu noktadan şu noktaya oldu. O zaman burası ne oldu? A eksi B eksi C vektörü oldu arkadaşlar. Aşağıda K, L, M vektörü, buna K eksi L, M eksi M işleminin sonucunu çiziniz demiş. Evet, şimdi çizelim arkadaşlar. İşlemin sonucunu çiziniz. Tablo yöntemine göre. Evet, şimdi burada K vektörünü aynen alıyoruz. K'da eksi yok. K nasıl? Şöyle uzun bir şey. Doğru mu? Bakın dikkat edin. Evet, uzun bir şey. Evet, eksi L demiş veya eksi M demiş. Eksi M de alabilirsiniz. Önce M'yi işte eksi olarak aldık mı? Aldık. L nasıl? L de yukarı doğru 1, 2, 3, sağa doğru 2, 2 gitmiş. O zaman L de şuraya gelecek arkadaşlar. Nereye gelecek? Yalnız eksi dediği için yönünü burada aşağı doğru yukarı doğru alacağız. Bileşkemiz nasıl olacak? Ayaktan başa. Evet, şurası R sonuç vektörümüz olacak. R sonuç vektörümüz ne? K eksi L eksi M'dir. Aşağıda A, B, C vektörleri verilmiştir. A artı B artı C vektörel işlem bileşenlerini ayırma yöntemiyle bulunuz demiş. Şimdi burada önce vektörlerimizi yazıyoruz. A vektörü, B vektörü, C vektörü. Sonra şöyle X, Y yazıyoruz. Ne yapıyoruz? X, Y. Evet, buraya bir tane de R yazalım. Evet, şöyle çizdik. Burada R yazdık. Buraya X diyoruz, buraya Y diyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Şurası neydi? X, pardon, burası Y idi. Burası artı Y, burası artı X. Aşağısı eksi Y, sol taraf eksi X. Şimdi A vektörü ne tarafa gitmiş? A vektörü 1, 2, 3. X yönünde 3 birim gitmiş. O zaman 3 yazıyoruz. Y yönünde kaç birim gitmiş? Eksi 2 birim gitmiş. Oraya da eksi 2 yazıyoruz. Evet. Şimdi B vektörü ne yapmış? Y yönünde hiç gitmemiş. O zaman Y yönüne 0 yazıyoruz. Ama X yönünde ne yapıyor? 1, 2. Eksi yönde gittiği için eksi 2 yazıyoruz. C vektörüne bakıyoruz şimdi. C vektörü nasıl? Şöyle ve şöyle. Doğru mu?
Evet, uçlarına bir dikdörtgen olacak şekilde çiziyoruz. X yönünde kaç gitmiş? 1, 2, 3. Eksi 3. Y yönünde kaç gitmiş? 1, 2, 3. Eksi 2 gitmiş. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Şimdi bakalım bunları toplayacağız. 3 ile eksi 3 toplarsak 0. Geriye ne kalıyor? Eksi 2 kalıyor. Burası da eksi 4 yaptı mı? Yaptı. O zaman ne edeceğiz? X yönünde eksi 2 gideceğiz. Yani şöyle gideceğiz. Şuradan bir orijin çizelim. O noktası diyelim. Şuraya geldik mi? Eksi 2. Y yönünde kaç gideceğiz? 4 gideceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bileşkemiz nasıl olacak? Şu dikdörtgen olacak. Bakın şu dikdörtgenin köşesi olacak. O zaman bileşke R ne oluyor? Şu oluyor arkadaşlar. Evet, bakın burası eksi 2. Burası ne yaptı? Eksi 4. R bileşkemiz bu şekilde olmuş oluyor. Evet, sorulara güzelce çalışın arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlar alırsınız.